Herkese selam. Şok 18-21 Mayıs Cumartesi fırsatları ürün kataloğu yayınlandı. Şimdi ürünleri beraber inceleyelim. Kaşmir kilim 120'ye 180 cm büyüklüğünde çift taraflı kullanabilir özelliği vardır. Saçakları vardır, gri renklidir, 599 TL. Az önceki sayfada bahsettiğimiz kilimin aynısı, ölçüleri 80 x 150 cm büyüklüğündedir, gri renktedir, fiyatı 339 TL. Koltuk örtüsü 170 x 210 cm büyüklüğünde, uçları saçaklı, 149 TL. Banyo havlusu simli, bordürlü 70 x 140 cm büyüklüğünde, %100 pamuktan oluşmaktadır, 199 TL. Yüz havlusu simli bordürlü 70 x 50 cm büyüklüğünde, %100 pamukludur, 79,95. İkili el havlusu simli bordürlü 30 x 30 cm büyüklüğünde, %100 pamukludur, 54,95. Kadın terlik yüksek tabanlı, beden aralığı 37 ve 40 numara, Eva kalitesinde, rengi mint yeşili, 129 TL. Kablosuz şarj cihazı, iOS cihazlar için kullanım özelliği, ekstra tutuş için güçlü mıknatıslar, adet fiyatı 599 TL. Klimalı yastık 50 x 70 cm büyüklüğünde, ter tutmaz, adet fiyatı 179 TL. Tea-Light mum dörtlü, alev efektli, pil dahildir, 49,95. Slick markasına ait mikrofonlu kulaklık, siyah ve beyaz renk seçeneği, 10 metre çalışma aralığı, 359 TL. Solar ışıldak ve acil durum lambası, 4 taraflı led aydınlatma, 32 adet led bulunmaktadır. Güneş enerjisinden şarj olmaktadır. 2 mod ışık gücü vardır, 199 TL. Mikado markasına ait ışıklı speaker hoparlör, led ambiyans aydınlatmalı, taşınabilir deri tutacağı bulunmaktadır, 399 TL. Şarjlı led masa lambası USB'den şarj edilir. Dokunmatik açma ve kapama özelliği vardır. Dokunmatik tuşuyla soft geçişli, dim edilebilir ışık ayarı. 3 farklı ışık rengi bulunmaktadır. 249 TL. Barbie sevimli hayvan ve arkadaşları 30 cm bebek 2 adet sevimli hayvan arkadaşı ve aksesuarları 349 TL. Barbie doktor seti 30 cm doktor bebek, minik hasta bebek ve 6 adet aksesuar 399 TL. Oyun hamurları 10 adet 30 gramlık paketler halinde Hot Wheels, Fisher Price ve Barbie temalı 99,95. Barbie mini karakterler 11 cm büyüklüğünde 49,95. Hot Wheels 9'lu arabalar, metal araba 499 TL. Lisanslı sürpriz top 49,95.
Tekli arabalar metal 69,95. Şok Market'te bu hafta kasa arkası fırsat ürünleri. Dove sıvı sabun 450 ml 139,90 yerine 60 TL. Duru duş jeli çeşitleri 650 ml 129,90 yerine 60 TL. Ülker Çiziviç altılı 492 gram 72 TL yerine 50 TL. Kellogg's Coco Pops 450 gram 76,95 yerine 40 TL. Şok Market'in cumartesi fırsatları ürün kataloğu bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, beni takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.